Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben de ilk defa deneyeceğim. Bu suni ipek iplerle oya yapımını deneyeceğiz arkadaşlar. Ben zürafa çektim az önce şu şekilde. Çok hoşuma gitti yapımı. Bakalım diğer ipler nasıl olacak arkadaşlar. Birlikte deneyip birlikte test edeceğiz şimdi. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zile basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra yükleyeceğim videolardan anında haberiniz olur. Her gün kanalımda sizler için yeni bir model yayınlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince anlaşılır bir şekilde öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de emeklerime destek olmak için videolarımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde bir zürafa gitmiştim yazmama. Şuradan modelimize başlayalım. Çift düğüm attım ve başladım arkadaşlar. Bir tane zürafa atlıyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şuradaki fazla ipimizi hemen keselim. Şimdi buradan ipimi yuvanın en soluna doğru geri döndürdüm. Kamerayı biraz yakınlaştırayım. Bu şekilde daha net görünür. Şimdi arkadaşlar buraya sinek kanadı yaprak yapacağım. Arkadaşlar benim şu ana kadarki tecrübemde ipler gerçekten çok hafif ve kolay oya yapılıyor. Düğüm kendiliğinden oturuyor gibi ve ütülü gibi oluyor. Ben çok beğendim. Denemek isteyen arkadaşlar varsa tavsiye edebilirim.
Yaprağımı bu şekilde yaptım. Ve ipimi indiriyorum şimdi. Şurayı biraz küçültelim. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir yaprak yaptıktan sonra yanına şu şekilde bir pırpır yapıp pırpırın üstüne çıkıyorum ve burada bir yuva oluşturdum. Bu şekilde. Sonra ipimi aşağı indirdim. Şimdi yana doğru ilerliyorum. 3 tane zürafa yaptım. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciyi yaptım. 6 zürafa oldu arkadaşlar. 6. zürafadan sonra buraya bir tane yuva oluşturdum. İpimi geri döndürdüm. Ve buraya pırpırlar yapacağım arkadaşlar. Elimle tutarak bu şekilde pırpır yapıyorum. 3 tane pırpır yaptım. Hemen yanındaki zürafaya ipimi attım ve bir düğüm yaptım. Bakın 2 zürafa yaptım. Şimdi geldim. Burada bir yuva oluşturuyorum. Bunun içine tekrar dönüp tekrar 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bana Facebook Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımın altındaki yorum kısmından da ulaşabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz modeller varsa, göstermemi istediğiniz modeller varsa yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Yeni öğrenen arkadaşlar için merak ettiğiniz şeyler varsa onları da göstermeye çalışırım.
Alt çayırımı bu şekilde pırpırlı olacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi de şurada oluşturduğumuz yuvalara yapacağım. Şimdi videonun çok fazla uzamaması için alt yeşil çayırı ben bu şekilde tamamlayayım. Sonra birlikte devam edelim arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimin alt çayırını tamamladım. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Böyle bir sinek kanadı yapıyoruz. Üzerinde yuva oluşturarak bunları sonra her 7 zürafada bir üçer tane pırpır yapıp aralarını da bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde başlayalım. Şuradan kameramı biraz yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir düğüm atarak başlıyorum. İpimi bu tarafta bırakıyorum bakın. Modeli bunun üzerine yapacağım ki buradaki ip altında kalsın, açılmasın, daha güvenli olsun diye. İlk önce buraya bir pırpır yapıyorum. Sonra yanına 3 tane zürafa yapacağım. Şimdi üçüncü zürafamı yapıyorum. Şimdi burada fazla olan ipimi kesebilirim arkadaşlar. Şöyle en dibinden alabiliriz. Şimdi devam edelim. En baştaki zürafanın içine ipimi atıyorum. Bakın en başa döndüm. Sonra bunun içine bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Biraz büyük oldu, küçültelim onu.
Şimdi bunun içine, pardon, şu yanındakine batacağız hemen. Şuraya arkadaşlar. Şuraya. Ve ortadan artırarak ilerleyeceğiz. Ortadakine bir tane daha zürafa yapıyorum. Sonra yanındakine. Sonra baştakine dönüyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya battım. Şimdi bu ortadakine bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu iplerle ilk defa yaptığım için biraz elime değişik geldi. O yüzden biraz daha yavaş yapmaya çalışıyorum elim alışması için. Şimdi arkadaşlar tekrar ipimi başa aldım. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi burada artırma yapmayacağız arkadaşlar. 2 zürafa yapacağız sadece. Bakın 1, 2. Sadece 2 zürafa yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Ve en başa tekrar bir tane zürafa yaptım. Ve şimdi arkadaşlar bunun içine dönüp buraya, bakın bu noktada 3 tane pırpır yapacağım tepeye. 1, 2 ve 3 pırpırımı tamamladım. Buraya 3 pırpır yaptım. Şu şekilde net diyelim. Bakın 3 pırpır yaptım arkadaşlar.
Şimdi buraya ipimi indirirken pırpır yapar gibi tutarak, bakın böyle pırpır yapar gibi tutarak indiriyorum. Son pırpırıma geldiğimde de çift düğüm atıyorum böyle. Modelimiz bu şekilde oluyor. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi arkadaşlar sarıyla yapmıştım. Bir de şu rengi kullanarak yapacağım. Şöyle kameramı ayarlayayım. Bakın bir de bu renkle göstermeye çalışacağım. Tekrar ipimi şu şekilde tutuyorum. Buradan üstüne atıp çift düğüm attım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. İplerimi biraz uzaklaştırayım. Evet, bu şekilde devam edelim. İlk başta bir tane pırpır yapıyoruz. Ve yanına 3 tane zürafa yapıyoruz. Bu renkle sanırım daha net görünüyor kamerada. Şurayı biraz küçültelim. Şimdi bu noktada fazla olan ipimi alabilirim arkadaşlar. Artık açılma ihtimali kalmadı. Şimdi başa dönüyorum. İpimi başa aldım. Bir tane başına pırpır yapıyorum hemen. Sonra yanındaki zürafanın içine batıyoruz. Ve bu ortada artırma yapıyoruz. Ve sonra yanındakine. Tekrar 3 zürafamız olmuş oldu bu şekilde.
Şimdi tekrar başa alıyorum ipimi. Şimdi üçüncü pırpırımı yapıyorum burada. Tekrar ortaya batırıyorum. Ve ortada artırmamı yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar sondaki zürafaya battık. Tekrar ipimi bakın 3 tane yaptım. İpimi başa aldım. Şimdi 3 değil 2 zürafa yapacağız. Pırpırımı yaptım. Buraya geldim. Bir zürafa yaptım. Şimdi hiç artırma yapmıyorum. Hemen yanındaki zürafaya tekrar battım. Bakın 3'ten 2'ye düşürdük. Tekrar başa dönüyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz. Şimdi de arkadaşlar 1'e düşürüyorum. Bakın bir tane zürafa yaptım sadece. Ve o zürafanın içine geri dönüyorum. Şimdi o zürafanın içine 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. pırpırım. Şimdi arkadaşlar yan tarafı da pırpır yapar gibi tutarak indireceğiz aşağıya iplerimizi. Bu şekilde bakın. En sonuncuya geldim. Evet hanımlar, bakın modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Bu modelin yapımı hem çok kolay hem de çok zevkli arkadaşlar. Yeni öğrenenlerin de kolaylıkla yapabileceğini düşündüğüm bir model. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videonun sonunda sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından fiyat bilgisi de vereyim. Böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan olmak üzere bence 50 liraya yapılabilir arkadaşlar. Ayrıca kullandığım iplerin numaralarını da size söyleyeyim. Yeşil 267, Sarı 751, gül kurusu 76 numara, kırmızı da 621 numara arkadaşlar. Bu ipleri ben çok beğendim. Merak eden, denemek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Bence çok güzel duruyor arkadaşlar. Ütülenmiş gibi tok duruyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.